Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda N-Tier Architecture kavramına göz atacağız. N-Tier Architecture yazılım mülakatı e, sınavlarında e, oldukça çok sorulan, bilmeyeni dövdükleri bir soru. Türkiye'de çok seviliyor. E, nedense pek çok kişi de N-Tier Architecture'da, yani çok katmanlı mimari Türkçesi, bu yapıda yazılım geliştirmeye çalışıyor. Açıkçası gördüğüm kadarıyla projelerin yüzde doksanında bunu kullanmak son derece gereksiz. Bunlar arkadaşlar proje büyüdükçe uygulanması gereken yapılar. Hani küçük projelerde kendinizi test etmek için, denemek için yapabilirsiniz tabii ki ama e, gerçekten çoğu zaman vakit kaybı ve anlamsız bir iş yükü. Ama mülakatlarda çok sevdikleri için, sormayı çok sevdikleri için e, verilen cevapları da anlayabildiklerinden de emin değilim. E, çok böyle e, lafı geçtiği için anlatma gereği duyduğum bir yapı. Öncelikle kelime anlamı üzerinden gidelim. N, e, matematikte n sayısı var biliyorsunuz, eleman sayısını kasteden, onu kastediyor aslında. Çünkü iki katmanlı, üç katmanlı, dört katmanlı mimari diye anlatılan bir yapı bu. E, tier katman anlamına geliyor. Seviye anlamına göre ya n-tier n katmanlı. E, bu n yerine iki olur, üç olur, dört olur, beş olur, on olur. Bunları ekleyebilirsiniz. Architecture'da mimari demek. Yani n katmanlı mimari anlamına göre Türkçe'de çok katmanlı mimari olarak kullanılıyor bu e, ifade. Biz burada e, felsefeyi anlamaya çalışacağız. Yani n katmanlı mimarinin felsefesinin arkasındaki e, mantalite nedir? Buna bakacağız. Şimdi arkadaşlar ne projesi geliştirirseniz geliştirin. E, temelde belli başlı fenomenleri, fenomenlere gidiyorsunuz. Yani ne yapıyorsunuz? E, bir tane veri tabanı kullanıyorsunuz. Bu veri tabanı text dosyası da olabilir. Önemli değil. Ya RAM'de de tutabilirsiniz. Önemli değil. E, ya da ne bileyim veri ambarı kullanıyorsunuzdur. Web servis kullanıyorsunuzdur. Ama bir data source kullanıyorsunuzdur büyük ihtimal. Zaten data source kullanmadan yaptığınız bir H T M L sayfasıdır. Zaten orada bir N-tier mimari söz konusu olmaz. Bir veri kullanılıyorsa, bir e, database kullanılıyorsa arkadaşlar projenizde, e, burada n katmanlı mimari söz konusu olabilir. Teorik olarak söz konusu olabilir. Çok basit bir proje ise az önce dediğim gibi projelerin yüzde doksanı basittir bu arada, kimse kusura kalmasın. N-tier e, mimariye, architecture'a ihtiyaç duymazsınız ama N-Tier architecture nedir? Neden ihtiyaç duyulurun cevabı da şurada. Biz projemizi, projelerimizi geliştirirken bazı şeyleri sürekli tekrar ederiz ve belli paradigmalar üzerine kurarız. Birinci unsur veri kaynağı, yani veri tabanı kısmı. Veri tabanı kısmında biz ne yaparız kodlarken?
İşte burada tablolarımızın olduğunu varsayalım. Aslında burada da bir layer olabilir. Buraya pek girmezler. Yani veri tabanında da işte store prosedürlerle, fonksiyonlarla falan orada da ayrı bir layer oluşturulabilir. Ama N-Tier Architecture'da veri tabanının zaten hazır olduğu varsayılarak bunun üzerinden bir anlatım yapılır. Veri tabanında arkadaşlar biz kodlama yaparken ne yaparız? E, temel işlemleri, temel işlemler de CRUD operasyonları olarak geçer. CRUD'un açılımı şu şekilde: C create'i kasteder, oluşturma, yani insert komutlarını düşünebilirsiniz. R read'dir, veri okumadır, select komutlarını düşünebilirsiniz. U update'tir, update komutu direkt. D de delete'tir arkadaşlar, veri silme operasyonları. Şu tüm e, işlemleri gerçekleştirmek için şöyle bir paradigmamız var. Veri tabanı tabloları üzerinde kaç tane tablo olursa olsun, işte atıyorum user'dır, işte profil tablosudur, ıvırdır zıvırdır. Bunların hepsinde arkadaşlar birer tane repository oluşturur. Bunlara da genelde repository işlemi adı veriliyor. Yani CRUD operasyonlarını yazdığınız e, kodlara repository deniliyor. Ne dendiğinde bu arada hiç önemi yok. Ee, burada paradigmaya dikkat etmenizi istiyorum. Yazılıma yeni başlamış olabilirsiniz. Ee, burada atomik bazda bir çalışma yapılıyor. Yani bu işlemleri yazarken işte e, Net Framework'te ya da e, Core'da Entity Framework kullanabilirsiniz. Bunların yapıldığının farkında bile olmayabilirsiniz ama bunlar yapılıyor. Dapper kullanırken mesela sık sık yapılıyor. Her bir tablo için ayrı ayrı CRUD operasyonlarını içeren kodlar yazılıyor. Yazsanız da yazmasanız da, yani Entity Framework'te çalışıyor olsanız da e, bu işlemleri için bir katman oluşturmanız gerekiyor. Buna Data Access Layer deniliyor. Şöyle yazabilirsem data beta gibi oldu. Çok pardon. Şöyle yazayım arkadaşlar. Data Access Layer, D A L diye kısaltabiliriz. Veri tabanı ile direkt iletişime giren katman. Burada ne, ne yer alıyor? CRUD işlemlerinin yapıldığı repository'ler artı olarak arkadaşlar her bir tabloya karşılık gelen modeller yer alıyor. Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim modelleri biz onları da ayrı katmana çekiyoruz. Evet, sürekli ayrı katman oluşturabilirsiniz. Mesela dört katmanlı mimaride Entity Layer diye bir layer eklersiniz. Repository ile modeli de ayırırsınız. Ayrı bir katman olarak eklenir.
Şimdi arkadaşlar, bu konu temelde üç katmanlı mimari üzerinden anlatılır. Siz katmanları ona kadar bile çıkartabilirsiniz. Bir tane infrastructure katmanı oluşturursunuz. Helper'ları, şunları bunları he- hesaplamaları orada oluşturursunuz. Bu gerçekten artırılabilir bir şey. Projenizin yapısına göre tüm projelere uygun olan mimari yapısı temelde üç katmanlı mimaridir. üç katmanlı mimari tabii ki çoğaltılabilir ama temelde Data Access Layer, yani veri tabanı ile iletişime geçen layer, repository artı modelleri içerir. Tamam mı? Modeller ayrılabilir ama temelde repository artı modeller aynı katmanda yer alıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada atomik bazda işlemler yapıldığını söyledim. Şimdi veri tabanı yapısını şöyle düşünün. Bir tane de user e, resim diye bir tablo olsun. Çok kötü isimlendirme yaptık. Önemli değil. Mesela biz web sitemizde kullanıcı oluşturuyoruz. Wizard'ımız var. Sonraki aşamaya geçtik. Bir tane de user resim oluşturulsun dedik. E, user resim atamasını yapabilmek için user'ın create olup I D'sinin return edilip e, user resim sekmesine aktarılıp işte oradan mapping yapmak falan fistan, o tip işlem gereksinimleri ortaya çıkar. Burada neden bahsettiğimin hiçbir önemi yok. Ben ne yaptım? Ben bir mantık oluşturdum. Yani bir iş mantığı oluşturdum. Temelde işte user tablosuna şunu ekleyelim, buraya bunu ekleyelim değil de e, ben bir süreç, bir prosesten bahsettim. İşte arkadaşlar, biz aslında kodlama yaparken bunları yapıyoruz fakat farkında olmadan yapıyoruz. Yani yeni başladıysak e, ya da P H P'ciler bunları hep bu şekilde yapıyor. Hiç farkında değil onlar. E, şimdi arkadaşlar, bu iş mantığıyla veri ekleme, veri yönetimi mantığı, data access layer mantığı birbirinden farklı unsurlar. Yani iş mantığını uyguladığınız yer böyle insert, update, delete yaptığınız mantıktan daha değişik. Siz o iş mantığında bunlardan birçoğunu kullanacaksınız zaten, insert, update'i, delete'i. Ama bir sürü ardı ardına da kullanacaksınız. İşte arkadaşlar, bu çok katmanlı mimaride bu business layer, logical layer diyen de oluyor. Değişik isimler kullanılabilir. Business layer çok önemli arkadaşlar. Business layer'da aslında transaction'larınızı yönetiyorsunuz. Transaction'larınızı yönetmek zorunda değilsiniz.
Ama bunu bilmenizde fayda var. İşte ben kullanıcıyı ekledim, şunu ekledim, bunu ekledim. Sonda hata verdi. Tüm süreci geriye aldığınız yer Business Layer'dır. Data Access Layer'la nasıl çalışır Business Layer? Arkadaşlar, Data Access Layer'a der ki sen şunu şuraya ekle, bunu buraya ekle, bunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Tamam mı? Burada Business Layer bizim temel veri tabanı operasyonlarımızı yöneten layer'dır. Kavram olarak bu şekildedir. Ee, en üstte de Presentation Layer bulunur arkadaşlar. Yani sunum katmanı. Sunum katmanı adından da Presentation nasıl yazılıyor bir an şey yaptım. Presentation Layer bizim işte kullanıcıya görüntüleri verdiğimiz ya da ne bileyim middleware gibi işlemleri de yaptığımız, e, middleware kavramı da önemli aslında. Ya da işte controller'larımızın falan bulunduğu M V C tabanlı işlemlerden bahsediyorum. Ee, daha doğrusu e, M V C Core e, tabanlı işlemlerden bahsediyorum. Tabii projeleriniz Python'da da yapabilirsiniz. Bu çok katmanlı mimariyi P H P'de de yapabilirsiniz. Yani sunum katmanı kullanıcı ile etkileşime geçilen ve kullanıcının ilk ulaştığı katmandır arkadaşlar. Tamam mı? Yani presentation business layer'la iletişime geçer. Data Access Layer'la iletişime geçmez. Anlatabildim mi? Ya da business layer tam tersi presentation'la iletişime geçmez arkadaşlar. Tamam. E, bu şekilde bir yapı oluşur ve biz bu yapıları birbirinden ayırırız ve her katman sadece ihtiyaç duyulan katmanlarla iletişime geçer. Aslında burada bir bağımlılık yönetimi kavramı da var. Yani dependency injection gibi düşünmeyin. Bağımlılıkları birbirinden ayırmayan Data Access Layer kendi kafasına göre takılıyor burada. Business umrunda değil, presentation umrunda değil. Business da aynı şekilde presentation kavra, e, katmanıyla hiç işi yok arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani mesela e, bu katmanlar çoğaltılabiliyor bu arada, ona da değineceğim. Ama çok katmanlı mimari şu üç temel katman üzerinden yürür. Presentation, Business, Data Access Layer. E, ha sen buraya tutarsın, bir tane Entity Layer eklersin. Entity Layer nedir? Arkadaşlar, Entity Layer e, veri tabanımızdaki tablolara karşılık gelen modelleri tuttuğumuz layer'dır. Ne yaparsın? Sen repository'den bunu ayırırsın. Ya da şuraya bir tane D T O'lar için bir layer çıkarsın. Tamam mı? Business Layer'da da D T O'lar modellerin sunulabilecek hale getirilmesidir. Mesela user profil, user resim diye ayrı ayrı tablolarım var benim. Ben bunları birleştirip tek bir tablo çıkarmak istiyorum.
İşte view model diyerek de bahsedilebilir. D T O'lar, Data Transfer Object'leri de bu şekilde oluştururuz. Buna da ayrı bir katman oluşturabiliriz. Bak kaç kat, beş katmana çıktık. Anlatabildim mi? Bir tane web servis katmanı da ekleyebiliriz. altıya çıktık. Infrastructure da ekleyebiliriz. yediye çıktık. Arkadaşlar, bu işin sonu gelmez. Projenizde neye ne şekilde ihtiyaç duyduğunuzla alakalı konulardır bunlar. Yani repository'ler Data Access Layer'da bulunur. Sizin Business e, Logic, Business Logic Layer diye de geçer bu arada. Şuraya Logic ekleyelim. E, servislerimizin bulunduğu, daha teknik olarak konuşalım. Repository'ler Data Access Layer'da bulunur. Business Logic Layer'da da servislerimiz bulunur. Ama şeyse web servislerden bahsetmiyorum. Repository'ler ile iletişime geçen servislerden bahsediyorum. Bu da Business'ta bulunur. Transaction yönetimlerini de buradan yaparsınız. Bunları yaptınız. D T O'ları Business Layer içerisinde oluşturabilirsiniz ya da yine aynı mantıkla ayrı bir layer olarak da çıkabilirsiniz bunu. Ayrı layer olarak çıkarsanız presentation'a sunduğumuz bilgiler e, D T O'larla ortaya çıkar. Şurada ufak bir hata yaptım. Business Presentation'la iletişime geçer arkadaşlar. E, burada çift yönlü bir iletişim var ama aşağısı gösterdiğim gibi sürekli aşağı doğru devam eder. Bu şekilde bir yapı oluşur. Yani çok katmanlı mimari arkadaşlar, sizin projenizin ihtiyaçlarına göre şekillenir ama temelde üç katman vardır. Yani e, veri erişim katmanı, verileri yönettiğiniz bir katman ve kullanıcıya sunum yaptığınız katman. Yani kullanıcı web sitenizin adresini yazıp sizden bir istekte bulunduğunda ilk presentation'a düşer. Kullanıcı hangi veriyi istediğini business'a sorar. Business işte verileri oluşturmak, toplamak için Data Access Layer'la iletişime geçer. Data Access Layer'da veri tabanına sorgu yapar ve sonuçlar bu şekilde gelir, kullanıcıya gösterilir arkadaşlar. N-Tier mimarinin olayı budur yani. N-Tier mimaride e, yazılım diline göre, şuna göre, buna göre değişiklik olmaz. Sadece işte o yazılım mantalitesine uygun bir şekilde değişimler olabilir. Mimarinizde değişimler olabilir. Ama N-Tier Architecture'ın temel olayı arkadaşlar, projenizi mantıksal bölümlere ay- ayırıyorsunuz ve bölümler arasındaki bağımlılığı minimuma indiriyorsunuz. Mümkün olduğunca her bölüm diğerinden bağımsız bir şekilde çalışıyor. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Ee, bunu işte aslında en iyi proje üzerinde göstermek lazım. Belki bir video ekleriz, direkt bir proje üzerinde anlatım sağlarız. Ama teorik olarak bu konunun aslı bu şekilde arkadaşlar.